Şöyle. Merhaba. Ay, takunyalarım. Bunu öğrencim hediye etmişti. Hollanda'dan getirmişti galiba. Su maymunları, su boncukları. Çok güzel. Gözüküyor mu acaba? Şöyle yapalım. Palmiyemiz, su boncuklarımız, büyümüş su boncuklarımız, kuru haldeki su boncuklarımız. Bu tabii ki şeffaf olanlar. Bakın böyle lastik gibi. Şöyle alayım da. Şöyle. Oy, fırladı. <laughs> Şöyle yumuşak. Bunlar suyun içinde beklemiş orbizler, su boncukları. Bunlar da kuru halde olanlar. Işığımızı açalım. Göz-, gözüküyor mu acaba? Evet, su boncuklarıyla bakalım ne yapacağız. Gelen giden olursa yapacağız bir şeyler. Bu da oğlumun palmiyesi. Evet, tekrar canlı yayın açtım. Biraz öncekinde devamlı uyarı geldi. Tam da okuyamadım. Ekran uzak olduğu için. Çocuklara yönelik e, kötü bir örnek olduğu için kapatmam gerekiyormuş. Ben de kapattım. Newton'un üçüncü yasasını yaptım aslında. Etki tepki meselesini yaptım.
Ee, kaydettim. Oraya da zaten çocuklar için de bir dikkat ibaresi de koydum. Şimdi elimde bir palmiye var. Elimde su boncukları var. Su boncuklarını daha önce gördünüz mü? Orbeez diye de diyorlar bakın. Bu şeffaf olanı şöyle suda beklediği için yumuşak olmuş şu an. Şöyle kadehin içine koydum. Bu da boncuk halleri. Şöyle. Görünüyor mu bilmiyorum. Rengarenk. Ben bunun içinden şeffaflarını seçmiştim. Bir short video yaptım. Belki orada görürsünüz. Renklileri kaldı. Şöyle renklilerini buraya koyacağım. Bu ne işe yarıyor? Bu tamamıyla aslında eğlence amaçlı. Çocukları özellikle eğlendirmek amaçlı ama e, hanımlar da e, ev hanımları özellikle veya böyle dekorasyon ilgisi olan e, kadınlar da bunları kullanıyorlar. Büyük vazolara, böyle gösterişli güzel şık vazoların içine istedikleri çiçekleri, işte kozalakları, boncukları falan koyup üzerine de bu su boncuklarını doldurup suyu koydukları zaman şık bir görüntü ortaya çıkıyor. Ama ben daha çok çocuklar için, çocuğumdan dolayı daha doğrusu böyle bir deneyim yaşadık. Size de göstereyim dedim. Şunlar benim takunyalarım. <laughs> Öğrencim bunu hediye etmişti. Sanırım Hollanda'dan getirmişti. Bir kutuda çikolata getirmişti sağ olsun. Bunu mu koyayım, palmiyeyi mi? Hangisiyle yapsam acaba? Palmiye daha mı güzel görünür? Birazdan su boncuklarını böyle şu bardağın içine koyacağım. Palmiyeyi de onun içine koyacağım ya da bunu, takunyaları. Daha sonra bakalım ne olacak. Başta gözükecek mi, sonra gözükmeyecek mi? Bir görüntü elde edeceğiz. Bakacağım. Umarım beğenirsiniz. Bakın normalde şu boncuk halleri bildiğiniz kum boncuk gibi küçücük ve sert. Bunlar birkaç saat, herhalde üç dört saat falan bekliyor suyun içerisinde. Şu halden, şu küçücük halden, hatta bunların X large'ları da var. Daha büyük su boncukları da var. Su maymunu diye de geçiyor. Su maymunu diyorum ben daha çok. Şöyle. Şunlar bakın şu hale geliyor. Şu küçük halden boncuk gibi. Kum boncukları var ya. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi bu bardağın içine birkaç, birazcık dolduralım şöyle.
Palmiyeyi de koyalım içine. Şöyle yerleştireceğim. Şöyle. Bakın. Net bir görüntü var mı? Net bir görüntü yok değil mi? Şöyle koyalım. İyice dolsun. Şimdi suyumuzu ekliyoruz. Bakar mısınız? Bunu işte dekoratif amaçlı da çok kullanıyorlar. E çocukları için de dediğim gibi bunları yaptığınız zaman saatlerce su, suyla oynayabiliyor. Hani biraz televizyondan falan uzaklaşabiliyor çocuklar. Şöyle. Çok güzel oluyor. Hatta sayfamda da bir böyle short video var. Deneyebilirsiniz siz de evde. Orbeez yazılıyor ya da işte su maymunu, su boncuğu. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ee, ben bunun içinden şeffafları seçtim. Şu an şunlar renkli. Rengarenk. Bir günde bu renklisini deneyeceğim. Bakalım bu zaman nasıl görünüyor. Bakın. Hatta aynı şekilde bakın bu biraz önceki takunyalarda şöyle suyu koyduğumuzda takunyalar seramik olduğu için bir ses çıkmaya <laughs> başladı. Şu geri kalanları da koyalım. Gerçekten böyle bir ses çıkmaya başladı ama çatlamış herhalde. Ondan mı çıkıyor anlamadım. Ses geliyor mu bundan? İlginç.
Bir saniye bir şey deniyorum da arkadaşlar. Evet. Bazı insanlar saçma sapan şeyler yazıyorlar da engellemek nasıl oluyor diye bakayım dedim. Ya hiç mi düzgün bir şey e, olmayacak bu YouTube'da? Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Saçma sapan konuşan insanlar oluyor. Yani insanın asabını da bozmasınlar. Evet, engelledim. Sildim. Aslında bunu çocuklara yönelik de seçebilirdim ama bu saatte tabii çocukların çoğu uyuduğu için kendi oğlumdan biliyorum. E, daha sonra zaten bunu e, kaydediliyor bu canlı videolar. İsteyen yakınlarına gönderebilir, çocuklarını izletebilir. Bir saniye. Şuradan görmeyenler için tekrar şöyle bir ev var. Bir de bununla yapacağım şimdi. Bunun rengi değişti suyun. Şurada bir bardağım var. Bir daha kalkmayayım şuradan, onu kullanacağım. Üzeri mumlu. Kusura bakmayın, biraz önce de canlı yayın açmıştım. Mumla ilgili bir deney yaptım. Newton'un üçüncü yasası. O yüzden böyle bir görüntü olabilir. Bunu ne yapayım? Şöyle yapalım. İnsanlar ne kadar boş beleş tabiri caizse insan var ya. Ne yapıyoruz arkadaşım biz burada? Hemen girip saçma sapan konuşuyorlar. İyi akşamlar Uğur. Şimdi şu su maymunu, su boncuklarının büyümüş hali, suda bekletilmiş hali. Şimdi bunu koyup oğlumun bir oyuncağıyla daha bir görsel şölen yapacağım size. Beğenmeyenler çıkabilir. Zaten üç kişi var. Biraz sinirlendim de kusura bakmayın, insanlar densiz insanlar oluyor.
Şu su maymunlarını koyalım. Birazını koydum şöyle. Şimdi içine şöyle bir şöyle bir oyuncak var. Çok az kişi izliyor. Ne yapmamız <laughs> lazım çok izlenmesi için, enteresan. Bizim millet de bir tuhaf. Evet, Mickey Mouse da burada. Oğlumun Mickey Mouse'u. Bekleyelim biraz. Saçtım etrafa. Şöyle yerleştireyim. Şöyle. Bakın gözüküyor mu? Şöyle. Devam edeceğiz. Diğer bardaktan alıyorum da şu an. Hatta çoğu da dökülüyor yere. İçi su dolu olduğu için. Şöyle biraz boşaltabilirsem. Bir kişi kim izliyor? Görebilir miyim? Şuradan alıyorum gözüksün. Şöyle. Bakın bunun içinde oyuncak bir ev vardı. Şu an gözükmüyor. Her yere düştü. Şunun içinden de çıkarayım biraz. Gözüküyor mu şu an içinde ne var? Şu kadehte ne olduğu görünüyor mu? Görünmüyor değil mi? Biraz daha koyalım şunlardan. Şöyle. Şunlardan koyalım biraz daha.
Bakın. Orbezler. Telaffuzu orbiz mi, orbez mi tam bilmiyorum. Şu an içine koydum. Küçük bir oyuncak ev var. Üstünde su maymunları var. Ama su maymunlarının şeffaf olmasına dikkat edin. Çünkü suyu döktüğümüz zaman bakalım nasıl bir şey olacak. Evet, biraz beğeni, takip bir şey yapın. Kafam gitara benziyormuş. Teşekkürler. Evet, şimdi bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? İçinde ne olduğu gözüküyor değil mi şu an? Şöyle yapayım. İçindeki oyuncak gözüküyor bu şekilde, evet. İçine su boncuğu koyduk. Orbezlerden koydum. Ama sadece orbez koyduğum zaman gözükmüyordu. Suyu eklediğim zaman içindeki nesneyi çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Şunu da bir silelim saçma sapan yorumları. Ee, ben internetten almıştım. Trendyol'dan almıştım. Su maymunu yazın ya da su boncuğu yazın. Şöyle minik minik göstereyim yeni gelenler için şöyle. Çok küçük. Şu kum boncuklar var ya, belki bilirsiniz. Şöyle kum gibi. Küçücük ama bunları suda bekletiyorsunuz. Suda bekliyor. Bakın şu an sesini de duyuyorsunuzdur. Bunlar böyle minicik kum boncuk kadar. Suda bekletiyorsunuz. iki üç saat galiba. Hatta hemen şişmeye başlıyor. Bir de bunların şeyleri var. Boyut boyut. Benim aldığım sanırım birazcık daha küçükmüş. X-large'ları falan var. Böyle kocaman misket kadar oluyorlar. Onlar da çok keyifli olabilir. Onlardan da almayı düşünüyorum. Bu bakın renkli olanı. Bu renklisi. Şu an evet biraz döküldü. Önemli değil. Şunlar renkli ve kuru olanlar. Şunu da yakından göstereceğim. Bakın şimdi.
Yumuşak bu şekilde. Suda kalınca, suda kalınca üç dört saat, bazen iki saat belli olmuyor. Şöyle yumuşak oluyor. Bununla dekor falan da yapıyorlar. Vazoya koyuyorlar. İşte içerisine gül, boncuk, kozalak. Evet, ben de çok beğendim. Mesela siz bunu daha büyük vazolarla, güzel böyle dekoratif vazolarla yapabilirsiniz. Mesela şey yapacaksın. Alta bir tane gül koyup üzerine bunlardan ekleyip kat kat yapabilirsiniz. Vazolar daha uzun olduğu için benim yaptığım şu an küçük. Araya mesela bir işte yaprak koyarsın, boncuk koyarsın, gül koyarsın. Güzel dekoratif oluyor. Hoş görünüyor. Eğlenceli. E, sayfamda da e, yapmıştım. Hatta şurada oğlumun şu oyuncağıyla yapmıştım. Buna yıldırım adam diyor. Şununla yaptım. Dışarıda yapmıştım. Güzel oldu. Eğlenceli oldu. Oğlumla birlikte yapmıştım onu. Evet, bu şekilde takip ederseniz daha çocuklar için, yetişkinler için güzel etkinlikler yaparız, sohbet ederiz. Seviyeli olduğu sürece tabii ki. Bazı insanlar çok densiz oluyor. Densizler gelmesin, terbiyesizler gelmesin. Akıllı, uslu, efendi insanları buyursun gelsinler, sohbet edelim, konuşalım. Herhangi bir konuda açabiliriz tabii ki. Evet. Oğlumun Mickey Mouse'uyla herkese iyi akşamlar dileyelim. Takip edin lütfen, beğenin.